İlgili adım atıyoruz bugün burada. Sanayi Bakanlığı'nın ekibi yer seçimine birkaç tane alternatif yere bakmaya geldi. Tabii bununla ilgili bu ortada yapılması gereken organize sanayi ile ilgili iki engelimiz vardı. Birincisi Ankara'nın buna onay vermesi. Çankırı'da bir sürü organize sanayi var, bunlar dolmamış. Böyle bir yere ne gerek var dedi. Ankara'yı ikna ettik. Ankara onay verdi, ekibini gönderdi, yerlere bakacak. İkinci ayağı bunun organize sanayi kurarsınız ama yatırımcı bulamazsınız. Ve bir yıldır İstanbul'da yaptığımız çalışmalar neticesinde de yatırımcıyı temin ettik. Daha dün yatırımcılar İstanbul'dan bizi sıkıştırdı. Halen yeriniz belli değil, yeriniz belli olsun, biz hemen ortaya geleceğiz, kazmayı vuracağız diyor İstanbul'daki Ortalı hemşerilerimiz. Yani şunu söylemek istiyorum. İlimde, teknikte ileri gitmek için, üretmek için gençlerimizi iş